Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile karşınızdayım. Kalp Yarası dizisinin 27. bölümünden yeni bir foto geldi arkadaşlar. Konağa sahip çıkmaya çalışan Hande ve Yaman'ın neler yapacağını göreceğiz 27. bölümde. Artık 27. bölümün son saatler kaldı. Bakalım neler olacak. Umarım bu hafta reytinglerde güzel gelir. 2 hafta bildiğiniz gibi Kalp Yarası dizisi yayında yoktu. Şimdilik benden bu kadar arkadaşlar. Yeni haberlerle yine sizlerle olacağım. Emeğe saygı olarak videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olup desteklemeyi unutmayın. Hoşça kalın. Diğer videolarımda görüşünceye dek.